Nasrettin Hoca bir gün kasap Ali'ye uğradı.
Hocam hoş geldin. Tam da senin ağzına layık harika etim var. Dilediğin gibi yersin. Et değil, lokum sanki. Kaçırma derim vallahi.
Çok güzel.
Hocam bu etin hazırlanışı için çok güzel bir tarifim var. İstersen yazıp vereyim nasıl yapacağını.
Helal olsun be Ali. Hemen yaz. Eve varınca derhal hazırlayacağım. Ağzım sulandı vallahi.
Kasap itina ile yazıp anlattı yemeğin nasıl hazırlanacağını.
Haydi sağlıcakla kal.
Afiyet olsun hocam. Aman tarife dikkat et.
Nasrettin Hoca aldığı et paketi ile evine doğru giderken yapacağı yemeği düşünüp keyifleniyordu. Başının üzerinde uçan yırtıcı kuşu fark etmedi. Çiğ et kokusu alan avcı kuş bir iki dolandıktan sonra saldırıya geçti. Avcı kuşun atağı ani ve hızlı oldu. Hocanın elindeki et paketini hızla kaptı. Nasrettin Hoca gökyüzüne yükselen avcı kuşun ardından bakıp güldü.
Hay Allah canını almasın. Ey akılsız kuş, eti kaptın, götürdün ama tarifi bıraktın. Yemeğin tarifi bende. Ne yapacaksın bakalım? Derdine yan şimdi.
Arkadaşlarım.
Hayatta her zaman mutlu olacak şeyler bulabiliriz.
Elimizdeki şeyler için şükretmeliyiz.
Hayatta her zaman olumlu tarafından bakmalıyız.
Sevgili arkadaşlar, fıkramız burada sona ermiştir. Allah'a emanet olun.